Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum.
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 Bisikletimi çarpmanız. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum.
Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum.
Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum.
Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum. Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum. Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum.
Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum.
Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum.
Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum.
Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum. Velodrom istiyorum.
Bisikletime çarpma ölürüm. Ölmek istemiyorum.
Bisiklet yollarına önem verilmesini istiyorum. Yeni bisiklet yolları yapılmalı. Bisiklet kazalarında ölümler oluyor.